En s'exprimant à l'Assemblée générale des Nations unies en mille neuf cent soixante-quatorze, Yasser Arafat a dit « Aujourd'hui, je suis venu porter un rameau d'olivier et un fusil de combattant de la liberté.
Cenevre Üniversitesi'nde, Kürt kurumları ve öğrenci sendikaları tarafından düzenlenen bir konferansta Abdullah Öcalan'ın Barış ve demokratik toplum çağrısı ele alındı.
Ne laissez pas le rameau d'olivier tomber de ma main. Je le répète, ne laissez pas tomber de ma main le rameau d'olivier. » On voit aujourd'hui, cinquante ans plus tard, les conséquences de l'incapacité des États et de la société civile internationale à soutenir la paix en Palestine.
Avukat Olivier Peter, adalet olmadan barış olmaz diyerek barış sürecinde hukukun önemini vurguladı. Cenevre'nin bu süreçte görev alması gerektiğini belirtti.
Cinquante ans plus tard, le génocide se produit.
Um, in those days, uh, wherever I go, the first question is what is happening in Kurdistan? What has Öcalan done? The politics of the region um, and created new nation states.
Kürt siyasetçi Nilüfer Koç, P K K'nın silahlı mücadele misyonunu tamamladığını ve artık demokratik çözüm sürecinin sahiplenilmesi gerektiğini belirtti.
In this game, uh, they have chosen the Kurds to play a, play a role as a tool, uh, which we call then later on the Kurdish question. So one part of Kurdistan was given to Turkey, the biggest part.
They cannot exist without the individual or the collective. And I think this is one of the great strengths of the Kurdish movement, the, the collective, but the collective not ignoring uh, the rights of individuals. Um, the other point, which is very important today because of the grave global crisis of the nation state, is the issue of the strength of the local versus the nation state.
Birleşmiş Milletler raportörü olan Profesör Miloon Kothari, Öcalan'ı enternasyonel bir lider olarak tanımladı. Kadın özgürlüğü, ekoloji ve demokrasi fikirlerinin evrensel değer taşıdığını söyledi.
And I think, again, this is a very powerful lesson from the Kurdish.